Hadi başla. İlk neyden başlayalım? Yani okul tanıtımı. Yemekhaneymiş.
Yemekhane çok güzel.
Çok büyük. Okul çok büyük. Keşke kantini yapmasalar.
Evet.
2017-2018 eğitim öğretim yılında yeni bir bakış açısıyla eğitime merhaba dedik.
Burada daha önceden hiç görmediğim deniz canlıları gördüm. Bu deneyimleri bize yaşattıkları için öğretmenlerimize çok teşekkür ediyoruz.
Dersin sonunda bana hocam dedi, pazartesi günleri akşam yemeğinde anneme babama sizin bana anlattıklarınızı anlatıyorum ve beni ilgiyle dinliyorlar. Hatta şaşırdılar, öğretmenin nasıl anlattı ki senin aklında bu kadar kalıcı olmuş dediler. Çok heyecanlandım, çok duygulandım.
Şimdi öncelikle çocuklarımı ben İmam Hatip Ortaokulu'na vermemin nedeni topluma iyi bir birey yetiştirebilmek. Bu okulun da bunları karşıladığını düşünüyorum. İlk çocuğumu da orada okuttum. İkinci çocuğumu da yine orada okutuyorum.
Velilerimizle bir bütünüz. Eğitim öğretimde istenilen hedefe ulaşmada onların katkılarının farkındayız. Onların yanımızda olduğunu bilmek bizlere güç veriyor.
Biz burada öğretmenlerimizle arkadaş gibiyiz. Özellikle dışarıda farklı etkinliklere çıkabiliyoruz. Şu anda da bowling oynuyoruz ve tabii ki de biz kazanacağız.
Öğrencilerimizin çok yönlü başarısını alanında uzman ve seçkin öğretmen kadromuza borçluyuz.
Hayat bir yardımlaşma, dayanışma. Bizim dinimizin öğrettiği de bu. Bu kültürü yaşasın, bu kültürü öğrensin istiyorum çocuğumun. Bu noktada da bu okulun bu değerlere sahip çıktığına inanıyorum.
Okulumuz sadece akademik eğitim değil, bunun yanında sosyal, sportif, kültürel faaliyetlerde de üst düzey çalışmalar yapan, haftanın belirli bir günü kültürel alanda 2 saat, sportif alanda da 2 saat olmak üzere etkinliklerimiz bulunmaktadır.
Devletimizin himayesinde değerler eğitimi ve inanç eğitimini alanında uzman kişilerden öğrencilerimizin alıyor olması, öğrencilerimizin geleceği şekillendirmesinde bize güven duygusu vermektedir.
Kur'an eğitimi alıyoruz burada. İngilizcemiz ağırlıklı, o da çok iyi bir şey.
Sadece bilgi vermek değil, ruhlarını da doyurmak önemli. Onları bu anlamda doyurabildiğim için çok mutluyum.
Sanatı çok seviyorum, özellikle keman çalmayı. Okulumuzda bu tür etkinliklere çok önem veriliyor ve bundan çok memnunum.
Onları biz emanet aldık. O emanete gözümüzün nuru gibi bakmak bizim boynumuzun borcudur diyorum.
Okulda çok mutlu olduğum zamanlar bu mutluluğumu evde de devam ettiriyorum. Çünkü o kadar çok mutlu oluyorum ki bu mutluluğu kendi üzerimden okuldan çıkınca bile atamıyorum.
Sevgili öğrenciler, ilimde ve fende yeni nesile öncü olmak, ülkemizin geleceğini şekillendirmek istiyorsanız doğru tercih Şehit Erhan Dural Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi. Heyecanla bekliyoruz.